Bugünkü konumuz çocuklarla ilişki nasıl kurulur? İlişki kurmak ne demektir? Ne yaparsak ilişki kurmuş oluruz? Ne yaparsak ilişki kurmamış oluruz? Nasıl ilişki kuralım ki çocuk anlaşıldığını hissetsin? Size bazı sorular soracağım. Belirsizlikleri hayatın doğal bir parçası olarak görüyor musunuz? Yoksa belirsizlik sizde kaygı mı yaratıyor?
Eee, Benim için belirsizlik tamamen bir kaygıdır. Yani her şey net olmalı.
Kaygıdır. Net olmalı. Tamam. Belirsizlik benim için kaygı değildir, heyecandır, keşfetmedir diyen var mı? Yok mu? Belirsizlik fırsatlar doğurur diyen var mı? Vallahi bir şey diyeceğim, ben şaşırdım. Belirsizlikle ilgili, belirsizlik fırsat getirir, belirsizlik heyecandır. Buyurun. Belirsizlikle ilgili şeyiniz. Bakın çocuğumuzla bu sohbetleri yaptığımızı düşünün. Güzel değil mi? Kendimizle, bakın her şey net olması gerekir dedi. Anneyle çocuk bunu konuşsa, netlik ne demek? Bu nasıl oluştu? Evet, buyurun.
Belirsizlik bence hayata heyecan katıyor.
Hayata heyecan katıyor.
Yani mesela ben, eee, belli uygulamalardan değil de radyodan müzik dinlemeyi daha çok tercih ediyorum. Benim seçtiğim değil de hayat bana ne sunacak? Hangi şarkı çıkacak?
Ha, ha. Evet.
Sürpriz olsun.
Evet. Bakın en az bir kişi farklı düşünüyor.
Her konuda belirsizlik değil tabii.
O düşünce yapısı nasıl oluştu? Mesela ben kendi adıma söyleyeyim. Belirsizlik olunca ben şöyle düşünürüm. Bundan iyi bir şey çıkacak. Bundan iyi bir şey çıkacak. Bir fırsat çıkacak. Belirsizliği tolere edebilirim. Onu zihnimde organize etmeye çalışırım. Bakalım bu bana ne sunacak diye. Şimdi konumuz belirsizlik değil de şimdi sohbet ediyoruz değil mi? Doğru soruları sorarak. Başka soru. Kendinden farklı düşünen insanlara hoşgörülü olabiliyor musun? Olamıyorsan sence neden?
Olabiliyoruz hocam.
Bir dakika, olabiliyoruz da kaç kişi?
Çünkü her şey yani ben or- bulunduğum ortamlarda genelde bu.
Siz olabiliyorsunuz.
Evet.
İsminiz?
Ayten.
Ayten olarak siz e, sizden farklı düşünenlere e, hoşgörülü olabiliyorsunuz.
Evet.
Tamam.
Çünkü karşıdakinin de düşüncesi, hoşgörüsünü e, bilmek, öğrenmek güzeldir. Belki bir yanlışını düzeltebilmek ne güzel.
Peki e, hoşgörülü olmadığınız durumlar oldu mu?
Çok nadirdir.
O nadir durumlardan bir tanesini söyleyin bize.
Nadir durumlar şöyle mesela benim kafama uyuşmayan bir şeyi benim yanımda çok yaptığı zaman hani uyarırım bir iki.
Mesela
Ya mesela abuk subuk hareketler veyahut da hani böyle kendini üstün görme.
abuk sabuk hareket ne oluyor sizin için?
Yani hani böyle kendini çok üstün görme veyahut evet.
Abuk sabuk.
<chuckles>
Tamam, güzel. Kendini savunmacı olarak gören var mı? Ona bir şey denildiğinde hemen savunmaya geçen. Etrafınızda var mı öyle insanlar? Var. Demek ki mesela onlar hoşgörülü olamıyor, değil mi? Neden savunmacı oluyorlar?
Ben çok savunmacıyım hocam. Kızlarımla diktatörsün anne diyorlar bana.
Evet.
<laughs> Her şeyi savunuyorum. Öyle değil böyle öyle.
Peki o zaman e, sizden farklı düşünenlere hoşgörülü olamıyorsunuz.
Olamıyorum.
Bunun sebebi ne sizce?
Ayrı dünyanın insanları görüyorum kendimi.
Hmm.
Bilmiyorum.
Tamam. Şimdi bir de çocuklara soracağımız sorular var. Onu da söyleyeceğim size ama aslında ilişki kurmanın birinci adımı pide yöntemi demiştik. Pide yöntemi, ben farklı modelleri inceledim. Çatışma nasıl çözülür, ilişki nasıl kurulur ve böyle bir yöntem çıkardım ortaya, tamam mı? Pidenin P'si ne biliyor musunuz? Perspektif. Perspektif. Şimdi bu sorularla ben ne yaptım? Ya da ne yapmaya çalıştım, yapamadım da diyebiliriz. Ne yapmaya çalıştım? Karşı tarafın perspektifini anlamaya çalıştım. Tamam mı? Karşı tarafın perspektifini. Mesela şöyle oluyor, anne baba kontrolcü oluyor. Kontrolcü olduğunu fark etmiyor. Çocuğa sorduğunuzda çocuk evet diyor. Ve buradan ne anlıyoruz? Çocuğun perspektifiyle ailenin perspektifi, perspektifi farklı oluyor. Köfte var, pilav var, salata var. Çocuk köfte yiyor, kalkıyor. Anne de diyor ki yemeğini ye. Çocuk diyor yedim. Çocuk için yemek yemek o iki köfteyi yemek. Ama aile için hepsini yemek. O tabii başka sebep yoksa, başka sebep vardır belki, direniyordur, bir şey oluyordur. Ee, iki arkadaş konuşuyor sınıfta, gürültü yapmayın. Ayşe, Fatma, gürültü yapmayın. Şimdi gürültü yapmıyoruz ki. Konuşuyoruz. O konuşmayı gürültü olarak algılıyor. O iletişim olarak algılıyor. Ve ilk iletişimdeki, ilişki kurmadaki en büyük sorun bu perspektifte başlıyor. Şimdi bir hikaye anlatayım size. Ben Amerika'dayken, <laughs> öyle başlarlar ya. Şimdi Amerika'ya gittim. Bir tane arkadaşım beni yemeğe çağırdı. Ailesinin, ailesiyle. Tamam, gittik. Şimdi oturdum. Ee, oturdum. Böyle ortada yemekler var. Ayıp olmasın diye az aldım. Tamam mı? Aldım. Yemeği bitirdim.
Yani tabağımdaki yemeği bitirdim. Bekliyorum. Ne bekliyorum? Onlar ısrar etsin. Değil mi? Bizde öyle olmaz mı? Ye ya, ekmeksiz ye ya, ölümü gör ye olmaz mı? Ha? Allah aşkına ye. Bekliyoruz diye bir şey diyen yok. İçimden dedim ki ya ne kadar terbiyesizler. Tamam mı? Tabii o zaman on dokuz yaşındayım. Daha böyle kendi perspektifim benim net. Misafire ikram edersin, sonra da ısrar edersin. Israrı bırak. Öneri bile yok. Sonra ben de utandım tabii. E, yiyemedim yemek. Sonra masadan kalktık. İşte toparlandı falan filan. Sonra arkadaşım dedi ki ya annem çok üzüldü dedi. Neden dedim? Yemekleri sevmedin dedi. Ben yemekleri ben çok sevdim ama dedi ikinci tabağı almadın dedi. Dedim ikinci tabak alınır mı ya? Dedim ayıp dedim yani. Siz dersiniz dedim. Buyur dersiniz, ısrar edersiniz. O dedi ki yo biz, biz öyle ısrar etmeyiz ki. Sen istiyorsan alırsın, istemiyorsan almazsın. Tabii bizde o kavram yok. Şimdi iletişimin sıkıntısı ne oldu burada? Perspektiflerimizin farklı olması oldu. Şemalarımızın, buna şema, zihnimizde oluşan şemalar, şemaların farklı olması oldu. O zaman sizin karşı tarafla iletişim kurabilmeniz için ilk önce karşı tarafın şemasını anlamanız lazım. Aslında bakarsanız bir taraftan da ilişki ve iletişim kurmak çok zor değil mi? Çünkü herkesin şemaları farklı, herkesin bakış açısı farklı, herkesin e, perspektifi farklı. Ve çocuğun perspektifini anlamadan, sonra somut örnekler vereceğim, perspektifini anlamadan çocuğa kendi perspektifimizi empoze ettiğimiz zaman o zaman sıkıntı başlıyor. Ee, mesela İstanbul'a gel- geldiğimde ilk yine, bizim ben Antalyalıyım. Antalya'da piyaz vardır. Piyazıyla ünlüdür Antalya. Oraya tahin koyarlar içine. İlk geldim İstanbul'a, baktım köfte piyaz diyor. Hemen dedik canımız piyaz istedi. Girdik. Ee, şey koymuşlar sadece. Zeytinyağı, so, limon. Dedik ya böyle piyaz mı olur? Aslında ben ne dedim biliyor musunuz? Bu piyaz benim Antalya'daki piyaz şemama uymuyor. O zaman onu kötüle. Ama şimdi olsa öyle demem. Ne derim? Bu piyaz farklıymış derim. Bu piyaz farklıymış. Ama o zaman ne diyordum? Bu piyaz kötü piyaz. Niye? Benim şemama uymuyor. Benim perspektifime uymuyor. Zaten kültür dediğiniz şey de perspektif ve şemadır. Değil mi? O zaman birincisi perspektif.
Çocuğun perspektifini anlamadan zaten ilişki kuramıyoruz. Perspektifi anlamak için de mutlaka keşif soruları sormanız lazım. Anlamanız, anlama soruları sormanız lazım. Kendinizi sorun çözen birisi değil de dedektif gibi çocuğun iç dünyasını keşfetmeye çalışan biri olarak görmeniz lazım.